Transferde ikinci bölümü konuşacağız. Yayını lütfen bir likelayalım. Kaç like'ımız var? Şu anda sadece doksan yedi beğenimiz var. Yeni gelen dostlar yayına güzel sağlam bir beğeni bırakırsa, like bırakırsa çok mutlu oluruz. Yayını beğenelim dostlar. Ee, üç tane e, oyuncuyu mercek altına alacağız. Galatasaray Genç Yıldız'ın peşinde, gurbetçi futbolcunun peşinde. Spinazzola bombası hep yazılıp çiziliyor. Buradaki detayı anlatacağız ve Tielemans iddiası. Tielemans'la ilgili de Musa sezon başında Okan Hoca e, istiyoruz demişti. Olmamıştı. Şimdi devre arasında olma ihtimali var mı? Buna bakacağız. Eren Dinkçi ile başlayalım Musa. Bonservisi Werder Bremen'de bulunan kiralık gittiği Heidenheim'da harikalar yaratan Eren Dinkçi Galatasaray'ın radarına girdi. Aslan devre arasında Dinkçi için teklif yapmayı planlıyor. Şimdi Musa, enerjimizi mesela Salih Özcan'a vereceğimize çok zor bence. Ee, Eren Dinkçi gibi genç yeteneklere versek, onları kadromuza katmaya çalışsak çok daha faydalı bir iş yapmış oluruz. Okan Buruk'un gönlündeki isim ortaya çıktı. Başarılı çalıştırıcının e, Heidenheim'de kiralık oynayan Eren Dinkçi'yi çok istediği öğrenildi. Şimdi Eren de var. Can vardı. Can Uzun bu e, nerede oynuyordu? Dresden'de mi oynuyordu? Yani böyle üç dört tane Musa e, önemli gurbetçi futbolcuyu takip ediyoruz. Genç gurbetçi futbolcuyu takip ediyoruz. Eren Dinkçi yirmi bir yaşında, sağ kanatta oynuyor. E, üç milyon euro bonservis bedeli belirlenmiş burada Musa. E, santrafor ve sağ kanat diyelim ama esas pozisyonu kanat. E, ben forvet arkasında da oynayabileceğini düşünüyorum. Daha önce çünkü gene Galatasaray'ın gündemine gelmişti. İncelediğim bir isimdi. <clears throat> Bu sezon Musa Bundesliga ve kupa dahil on iki maça çıkmış. Çok iyi. altı gol, iki asistlik bir performansı var. dokuz yüz yetmiş altı dakika sahada kalmış. Ee, bir kez daha söyleyeceğim. Tabii ki de pozisyonları aynı değil. Kimse yanlış anlamasın. Birisi defansif orta saha, diğeri kanat oyuncusu, santrafor. Ama profil olarak baktığımızda Musa, Salih Özcan değil, e, Eren Dinkçi gibi genç oyunculara yönelmek lazım.
Ya işte o da ne, nerede tartışılıyor? Şimdi Salih Özcan transferi hedef transferi. Seni hedefe götürebilecek transfer. E, tabir anlamında söylüyorum. E, Eren Dinkçi e, gibi transferler de ben de net bir şekilde senin gibi aynı düşünüyorum. Eren Dinkçi transferi de Gençler Birliği değiliz transferi. Hani şimdi hedef, bir tarafta hedef var, bir tarafta bu tarzda mesela Burak Elmas bir tek neden başarısız oldu biliyor musun? Bu dengeyi sağlayamadığı için başarısız oldu. Bir taraftan Eren Dinkçi gibi oyuncular dolduracaktı. Bir tarafta da e, kadro, kaliteli kadroyu yapacaktı. Mesela Burak Elmas'ı neden eleştirdik?
E, bir tane tez savundular. O tezin arkasında ilk harcadığı isim Fatih Terim oldu. Hani o tezi başarabilecek Fatih Terim vardı. Hani bir tek e, futbol anlamında değil, e, baskı anlamında da taraftarlardan gelecek baskıyı da e, durdurabilecek hoca Fatih Terim de onu yapamadılar. Şimdi buraya dönelim. E, Eren Dinkçi transferi mükemmel olur veya buna benzer Can Uzun dediğin mükemmel olur. Ama bunlar senin e, gelecek vaat eden oyuncuların. Eyüp Aydın'ı aldın, Sıraçan nasıl aldın, o Gökdeniz Gürpüz'ü aldın. E, yeter. Hani Yusuf var, Yusuf e, Demir var. Mesela onlar bu ölçekte alındı. Mesela çıkanlar, iyi çıkanlar çıkacaktır. Bak Yusuf Aydın, Yusuf Demir kötü çıktı. Çıktı ayrı bir şey. Bunlardan bir tanesi iyi çıkacak.
Yusuf Demir, ama Yusuf Demir'de büyük bonservis verdik. Yani bir daha böyle bir şey yapmamalıyız. Yani iki üç milyon eurolara genç futbolcuyu alıyorsan al. Ama altı buçuk yedi milyon euroya bu kadar riskli transfer yapmamalıyız. Bak Yusuf Demir net bize hata oldu, zarar oldu.
Orada orada orada
Ama mesela Halil zarar değil. Halil istediği kadar kötü oynasın. Halil'i ben zarar görmüyorum. Bu, bu tarz transferlerde e, yüksek bonservis vermeden riske girmeyi doğru buluyorum. Bunu da e, açıkçası e, kendi adıma belirteyim. Egocan'a katılıyorum. E, olmuş oyuncu al-, almak lazım demiş. Ben de Melih yirmi yediye katılıyorum. Musa kardeşim sen futboldan anlamıyorsun demiş. Evet, Musa Yıldız'ın futboldan anlamadığını düşünenler lütfen yayını like yapsın.
abi anlamadığımı anlamadığımı
Musa Yıldız'ın futboldan anlamadığını benim gibi düşünenler yayına şöyle seri bir şekilde like yaparlarsa yüz on bir beğenimiz var.
çünkü
Evet, like'lar gelmeye başladı.
çünkü çünkü onların istediği gibi konuşmuyorum. Bugün diyecekler Sacha Boey çöp diyecekler. Ertesi gün diyecekler elli milyona satarım diyecekler yani. Yani a, neyse ben futboldan anladığımı iddia etmiyorum zaten arkadaşlar.
Evet, evet.
Merak etmeyin.
Peki.
Evet.
Evet. Bak like'lar gelmeye başladı.
Devam edelim.
Musa Yıldız'ın futboldan anlamadığını düşünen binlerce insan yayını şu an like'lıyor arkadaşlar. Galatasaray'da transferin birinci gündem maddesi sol bek. Solda değişim. Angelino ve Kazımcan beklentilerini karşılayamaması üzerine sarı kırmızılar rotasını İtalya'ya kırdı. Roma'dan Spinazzola'nın alınması için düğmeye basıldı. Şimdi bakın arkadaşlar. Spinazzola'yı çok yazıyorsunuz. Olabilecek de bir futbolcu bu arada. Şöyle profili de yine ekrana gelsin. Olabilecek de bir futbolcu Musa. Ama ve lakin biz Angelino meselesini netleştirmeden hamle yapmayız. Angelino için de henüz daha Leipzig'ten olumlu veya tam tersi olumsuz bir haber gelmiş değil. Önce Angelino netleşecek, ardından Spinazzola mı olur, başka bir oyuncu mu olur ona bakacağız Musa. Ama Spinazzola'yı ben isterim.
E, tam bir joker denmiş. otuz yaşında yaşı var. iki yıl, iki artı bir, otuz, otuz üçe kadar kontrat yapabilirsin. Roma'da yirmi dokuz buçuk milyon euroluk bir bonservis bedeliyle transfer olmuş. Yani tecrübeli, kaliteli, e, Angelino'nun eğer gönderilmesi söz konusu olursa başka bir takıma kiralık gönderebilirsek Musa Angelino'yu, Spinazzola hamlesini ben isterim açıkçası.
Evet. Yani net bir şekilde Spinazzola e, transfer e, hamlesi gösterilmesi şu sebepten. E, bir taraftan da
Senin istediğin profile de uyuyor. Olmuş bir oyuncu Musa.
evet ama ya, diyorum ya sana, öncelikle Angelino transferini yerine getirmen gerekiyor. Angelino'daki kararı netleştirmen gerekiyor. Burada da bence Leipzig'e bir aba altından sopa göstermek gibi bir şey var. E, oldu oldu olmadı biz bu tarafa döneceğiz. Yani e, kararınızı verin. Biz Galatasaray'ız. Evet, e, böyle maliyetler olur. Maliyetler bakın e, eleştiririz. Mesela ne diyoruz? Zaha tutmadı. E, Zaha tutmadı. Bak güzel yorum bu. Bunu da tartışalım.
Zaha ne zaman tutmadı? Zaha ne zaman?
Hayır bir dakika. Anlatıyorum bir dil bitir, bitireyim mi?
Zaha.
Zaha tutmadı.
Evet, Eyüp Bey'in futboldan anlamadığını düşünenler like atsın demiş. Şimdi Musa'yı yaklaşık bin iki yüz kişi like'ladı.
Bu anket aç abi.
Şu an
Eyüp Yıldız mı daha çok futboldan anlıyor, Musa Yıldız mı daha çok futboldan anlıyor diye anket aç. Varsa yüreğin, varsa yüreğin aç.
tamam, açıyorum. Açıyorum. Evet. Az önce Zaha tutmadı dedin.
Dinliyor musun? Bak Zaha tutmadı diyenler var. Ziyech tutmadı diyenler var. Tamam mı? Hani neye göre tutup tutmadığını iş, konuşacakken konuyu değiştirdin ve beni dağıttın. Yemin ediyorum dağıttın ya. Valla e, neyse abi ya. Dağıttın. Harbiden Zaha tutmadı demiyorum ben. Arkadaşlar herkes futbolu çok iyi biliyor. Bir ben bilmiyorum. Vallahi bir ben bilmiyorum ya. Bu sizin anladığınız futboldan anlamıyorum. Yemin ediyorum anlamıyorum ha.
Anket açıyorum, susuyorsun anket açarken.
Tamam aç abi. Aç. Aç. Ama Eyüp'ün fake hesaplarından arkadaşlar Eyüp'e deplasmanı yaşatalım mı? Eyüp'e deplasmanı yaşatalım mı? Eyüp gene kıvıracak e, bir şey bulur orada böyle laf cambazlığı yapar. Eyüp Yıldız mı futboldan daha iyi anlıyor?
A- anketi paylaştım. Tamam. Anketi paylaştım arkadaşlar. Benim gibi yıllarını e, Türk futboluna vermiş, yıllarca radyo programları yapmış, duayen bir ismi mi futboldan anlıyor diyeceksin.
Algı yapıyor. Algı yapıyor.
Evet, hangisi futboldan anlıyor?
Algı kurulu.
Eyüp Yıldız anlıyor, Musa Yıldız anlamıyor. İki tane seçeneğimiz var. <laughs> Evet. yüzde altmışı Eyüp Yıldız anlıyor demiş, yüzde kırkı da Musa Yıldız anlamıyor demiş. Yani yüzde yüz öndeyiz. <laughs> Evet. Futbolu iki kişi bilmiyor. Bir ben bir de Musa diye bir mesaj var. Geldik buraya. Kiralık aşk Tielemans'a. Galatasaray e, gözden çıkardığı Ndombele'nin yerine yıldız takviyesi yapacak kiralık aşk Tielemans demiş. Yani Tielemans'ın bütün eksikleri, defekleri ortaya çıkmışken, çok ağır e, olduğu ortaya çıkmışken biz Tielemans hamlesi yapmamalıyız Musa. Ha on numaraya düşünüyorsak Tielemans'ı eyvallah. Belki on numara olur ama sekiz numaradaki o enerjisi, o temposu yok maalesef. Sarı Kırmızılar bonservisi elinde bulunduğu dönemde ilgilenip alamadığı yirmi altı yaşındaki Belçikalı orta saha için Aston Villa'nın kapısını çalmaya hazırlanıyor. Ben beklemiyorum Tielemans'ı. Ee, şu an orta sahada bana göre üç tane güçlü aday var. Ndidi, Okan Hoca'nın en çok istediği isim. Emil Breivik artı Thomas Partey. Tielemans'a çok ihtimal vermiyorum Musa Yıldız.
Yani ben de e, ben de ihtimal vermiyorum. Tielemans e, treni kaçtı bence. Yani o o tren geçen sene olabilirdi. O bizi tercih etmedi, gitti. E, net bir şekilde e, Galatasaray'da olabilecek oyuncular içerisinde Breivik, Partey e, ve o tarzda Ndidi gibi isimler varken ben e, Tielemans'a tekrardan döneceklerini düşünmüyorum.
Evet. Ersan Eskici, Kesici pardon, anket güzel olmuş. Evet, yani gerçekten demokratik bir anket oldu. Eyüp Yıldız futboldan anlıyor yüzde altmış. Musa Yıldız futboldan anlamıyor yüzde kırk. Yani izleyenlerin yüzde altmışı benim futboldan anladığımı, yüzde kırkı da Musa Yıldız'ın futboldan anlamadığını düşünüyor.
Senden başka bir ben bunu ben bu anketi akşam yayınında yapacağım. Ama e, akşam yayınında
Melih teşekkür ederiz. Westcott, Tielemans zor abi. Breivik veya Ndidi olur. Partey formdan düştü. Onu da almasak iyi olur demiş. Thomas Partey sakatlandı. Doğru. Yani Thomas Partey'nin e, sakatlıktan sonraki birazcık oyunu, verimi vesaire düştü. Ama böyle gerçekten altı, sekiz, on, üç pozisyonda da kullanabileceğimiz bir oyuncu istiyorsak o isim Musa Yıldız'ın istememesine, Musa Yıldız'ın mobbing yapmasına rağmen Emil Breivik'tir. Net.
Allah Allah. İnsanların önüne atıyorsun, ondan sonra insanlar bu yüzden şey yapıyor. Emil Brevik'i istemeyen istemiyorum dedim mi ben? Bir tane Emil Brevik'i istemiyorum dediğim bir tane yorum yayın çıkartın ekrana. E, ben de e, özür dileyeceğim yani. İstemediğim dediğim bir, bir tane yayınım var mı benim? Yok abi.
Evet. E, kardeşim nerede çektiğimiz iki tane oyuncu aldık. Sol ve ikisi de tutmadı demiş. Bunu okuduk. Ee, Musa ne derse doğrudur demiş Murat Bedevi. Faruk Karadağ, yani kusura bakmayın Eyüp Bey, Musa Bey'in Abdülkerim'in kesinlikle sol bek oynamaz üstüne siz bile gelemediniz. Musa Bey iki aydır söylüyor bunu. Yani futboldan anlamıyorsa kim anlıyor diye sorarım demiş. Ya Musa Yıldız orada da şey yaptı, demagoji yaptı. Ya Abdülkerim, e, Kazımcan Karataş, Angelino. Angelino şey sınırında, e, oynama sınırında. Kazımcan Karataş oynayamıyor. Abdülkerim kötünün iyisi olabilir dedik. Musa üçünü de istemiyor. Kimi istiyor? İstemiyor. Musa Yıldız on kişi çıkalım dedi sahaya.
Abi ben öyle mi dedim? Ben dedim ki Abdülkerim'i sol bekteki sıkıntı yüzünden e, gerçekten iyi oynadığı ve çok iyi oynadığı bir yeri bozmam abi, bozmam. Yani ben stoperi neden bozacağım? Sol bek oynatmak için bozacağım ama yani
Peki, peki az önceki izleyicimize soruyorum. Icardi on milyon euro etmez diyen Musa Yıldız mı futboldan anlıyor?
bak kendi kendine kendi kendine yakalandı biliyor musun?
Ha.
Eyüp e, neydi Yusuf Demir için dedi ya o paralı.
<laughs> Bak, Kadir Zerey demiş ki Faruk Bey saat bile günde iki kere doğruyu gösteriyor. Çok takılmayın. <laughs> Kadir senin eski dostun. Eski program arkadaşın. Kadir selamlar.
Ha, selamlar. Da yani Kadir onu bile yapamadığı için <laughs> bence sen hiç konuşma Kadir'cim yani. Neyse bak Eyüp
Aleyna demiş ki Angelino alınmamalı, satamayız. Buraya yazıyorum çok kötü defansı demiş. Vallahi işte o zorunlu satın alma opsiyonunu kaldırtmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
bak en güzel yorum. Yeni geldim e, ama Musa abi haklıdır. Konuyu bilmiyorum ama Musa abi haklıdır demiş Mağara'daki. Brevik'ten
Breivik'ten özür dilerim. Musa e, biri, ya arkadaşlar gereksiz Musa Yıldız böyle hıncal uluçvari yorumlar yapıyor.
yok ben
Musa Yıldız'ın tek hatası Angelino'yu gelmeden anlayamamasıydı. Herkes bu adamı isterken e, bir veya iki kişi uyardık. Çok net hatırlıyordur. Angelino'nun yararsız olayı, olabileceğini anlayabilirdi Musa Yıldız demiş. Yok ya, onu hepimiz istedik. Yani bir iki kişi itiraz etmiş olabilir ama genelimiz değil mi Musa? Angelino'yu istedi yani.
yani Angelino ile ilgili ben bir şey söyleyeyim. E, Sine'ye teşekkür ediyorum. Güzel de bir yorum yapmış ama e, bir tane ben Angelino ile ilgili e, bu istatistikleri yapmış adam Galatasaray'da iş yapar dedim mesela. Net bir şekilde. Ama tutmadı. Yani yapacak bir şey yok abi.
Evet, Ömer Şahin, Tielemans bizi tercih etmedi. Galatasaray'ı tercih etmeyen futbolcuya karşıyım demiş. <clears throat> İyi değil Eyüp. Sen iyi sol bek demiştin. Evet, iyi sol bek dedim. İstatistiklerine, geçmiş performanslarına bakarak iyi dedik ama olmadı yani. Olmadı maalesef.
Erkan Ersan Kesici, bence Angelino alınırken hata yapıldı. Biz sol bek ararken sol açık oynayabilen bir oyuncu seçildi. Açıkçası ben de istedim. İstatistiklere kandık demiş. Tabii canım, yani değerli arkadaşlar, yani Angelino adı gündeme geldiğinde yüzde seksenimiz değil mi Musa?
Ya
Yüzde seksen beşimiz izle, istedik Angelino'yu yani. Ama kötü çıktı maalesef.
abi Angelino transferinin e, tutmamasının sebepleri bir sürü şey olabilir. Ama burada yönetimi suçlayamazsın. İstatistik var. Geldiği ülke belli. Adamın uyruğu belli. Her şeyle ben yıldızım diyor. Ama tutmazsa bu yönetimi bağlamaz. Ama mesela Emil Brevik'i getirirsin. Bak burada herkes Emil Breivik güzellemesi yapıyor. Emil Brevik'i getirirsin. Tutarsa tamam mı? Vay senden büyüğü yok. Helal olsun. Alkışlar havada uçuşur. Ama Emil Breivik tutmazsa ya Norve e, şeyden Norveç Ligi'nden oyuncu mu getirilir? Norveç Ligi ile Türkiye Ligi'ni aynı kefeye koyan yönetimi ben kınıyorum. Norveç Ligi'nden bu devam eder abi bu. Bunu görmeyip de ondan sonra da futbol bilgimizi sorgulamayalım hep beraber yani.
Sinek demiş ki Spinazzola olsa gerçekten gelirse bu adamın isminden fazlasını da bilmeme, e, bilmememiz lazım. Standart dışı ters ayaklı bek ve sahte bek içeriye giriyor demiş. Ee, şurada Westcott demiş ki biz de iyi dedik abi. Çoğumuz öyle. Kim bilebilirdi böyle olacağını. Yani istatistiklere baktık, olmadı arkadaşlar yani. Sol bekte Musa Yıldız oynar çünkü nasıl olsa alıştık sol bekte. Kimler geldi kimler geçti demiş. Abi Alexandro'ya neler dedik, şu an halimize bak. Yalan yok, çok istedim, bize seviye atlatacak adam dedim, tutmadı. Alexandro bile olsa en azından defansif anlamda bir sıkıntı yaratmazdı arkadaşlar. Alexandro'yu e, sezon içerisinde biz çok force de ettik, çok zorladık da ama olmadı maalesef. Peki Musa Yıldız, ağzına sağlık, teşekkürler. Arkadaşlar ben Musa'ya takılıyorum. Hani tabii ki de bazı konularda aynı düşüncede değiliz. O farklı düşünüyor, ben farklı düşünüyorum. Ama Musa Yıldız'ın futboldan anlamadığını falan düşünmüyorum. Ee, Musa ile e, biz burada program yaparken ara ara birbirimizle polemik yapıyoruz ve birbirimize takılıyoruz. E, lütfen e, bunlara da espri bir şekilde yaklaşıp gülüp geçin. Musa teşekkürler geldiğin için.
Ben de teşekkür ediyorum. Ve bu arada arkadaşlar ben söylüyorum. Ben futboldan sizler kadar anlıyorum. O kadar söyleyeyim. Ne demek istediğimi anladım.
Herkese iyi pazarlar. Kendinize iyi bakın.
Hepinizi seviyorum.